Evet, şimdi diğer paketimizi açacağız. Melisa önce kaydıraktan kaydı. Şimdi az önce açmadığımız diğer kutumuz. Kelime kutusu diyor. Evet, bakalım nasıl bir şey çıkacak acaba içinden. Evet, Badem yine formunda. Arkadan gelen aşkom sesinin sahibi. Evet, Melisa açmış bile. Kartlar var. Yazılar yazıyor. Bu aslında bizim bir tane daha oyun var. O İngilizce versiyonu. Bu da Türkçe versiyonu. Harfleri çıkart bakalım Melisa. Bizim diğer harflerle de uyum sağlarsa çok güzel olacak. Dur bakalım. Dur bakalım. Açalım. Bir sürü harfler var. Tut bakalım Melisa.
Tamam.
Hı, sıkı tut. Tut.
Tuttum.
Tut. Tutamadın ki. Tut bir. Hı. Aferin. Hı. Şimdi dökebilirsin. Bakalım harfler nasılmış. Hmm.
Bu nerede?
Yumuşak G.
Bu nerede?
Hangisi?
Bu.
Bu bir fil. Burada da fil yazıyor. Hadi bakalım neredeymiş, bulabilecek miyiz? Ben sana harfleri düzelteyim. I harfi. Ö harfini çok güzel yapmışlar.
Budu.
Bakayım. Hmm. Aferin. Üf. Bulduk. Şimdi sırada İ harfini bulmak var. Bakalım nerede? Bakalım bulabilecek miyiz? Melisa hızlı arıyordu. Bakalım bulabilecek mi? Bakalım bulabilecek mi? Yok artık. Bulduk mu? Galiba bulduk. Bakayım. Ama ters mi koydun? Dur bakayım. Döndür bir. Siyah kısmı üste gelecek. Sen kahverengiyi üste koydun. Bir de Melisa o I harfi bak. Şuna bak bir. Buna bak bir. Al bakalım bir. Bu İ harfi.
Anladım acaba.
Anladın mı?
Anladım mı?
Hı hı. Ya biri I, biri İ bak. Birinin tepesinde bir şapka var. Gördün mü? Bak şimdi. Hı hı. Hadi koy bakalım. Hı. Evet. Şimdi hangi harf oldu bakayım o? Aferin sana. İ harfini de koyduk. Şimdi sırada L. Bakalım bulabilecek miyiz? Harflerin düz- düzlerini çevirelim. Görebiliyor musun?
Evet.
Hı, görebiliyor musun?
Evet.
Allah Allah, nerede ki acaba? Çok güzel harfler var ve bu çok eğlenceli. Harfleri tek tek buluyorsun ve okuma yazma öğrenmeye bence yardımcı olacak.
Dur dur.
Evet, bakayım. Hı. Melisa hemen gördü yalnız. Ben ufak bir dokunmuştum. Aferin sana. Aferin. Ne yazdık biliyor musun? Burada ne resmi var? Ay dur dur, önündeydi. Olsun, topla bir daha yap. Çok kolay zaten, hepsi yan yana. L. O da I. O da F. F. Evet. Orada ne resmi var? Üstte.
Bir.
Fil. Evet, biz oraya ne yazdık biliyor musun? Fil yazdık. Aferin sana. Şimdi ne yazalım?
Bir. İki.
Bakayım o ne?
Bak. Ana.
Bakayım. Aa, o bir kedi mi?
Bir.
Tamam.
Gel. Gel bakayım.
Kedi. Evet, bizim burada kedi muayene setimiz vardı. Kedi yazmayacak mıyız şimdi?
Ne? Gel. Bir. Ana. Ne?
Hı, burada bir sürü kedi var. Kedilerimiz nerede?
Bilmiyorum.
Evet, kedilerimiz biraz dağınık. Kediler nerede?
Buldum.
Aa! Tık tık tık.
Efendim.
Neredesiniz?
Buradayız.
Aa, tık tık tık.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz? Uyuyor muydunuz? Uyandırdık mı sizi?
Aa! Annesi. Annesi gidiyor.
Bakayım.
Bak.
Aa, evet, bizim karttaki kedinin aynısıymış. Tekrar bakabilir miyim?
Ne? Bak.
Bakayım. Aynısı. Aferin sana.